Herkese selamlar. 18 Ağustos 2023 Cuma bir başka gündem videosuyla karşınızdayım. Bu haftaki videoda Suriye'nin kuzeyinde İdlib merkezli Heyet Tahrir-i Şam'ın içerisinde bir casusluk operasyonu oldu bildiğiniz gibi. Bunu değerlendirmeye çalışacağız kısaca. Her zaman olduğu gibi ben kısa kısa notlar aldım. Bu notlar bağlamında HTŞ içerisindeki bu operasyonu, daha doğrusu operasyonları kısaca değerlendirmeye çalışacağız. Aslına bakılırsa bölgeyi takip edenler daha önceden bununla ilgili bir şeyler duymuştur muhtemelen. Çünkü sahadan haber aktarımı yapan kaynaklar sürekli olarak bununla ilgili, bu olaylarla ilgili HTŞ'nin sahada gerçekleştirdiği operasyonlarla ilgili, yani bu operasyonlar da bölgedeki sivilleri, bölgedeki diğer kendisine bağlı da olmak üzere muhalif unsurları da kapsıyordu. Birçok gözaltı gerçekleştirilmişti. Bununla ilgili bir kısa değerlendirme yapmaya çalışacağız. Şimdi operasyonun kime karşı, bu operasyonların kime karşı gerçekleştirildiğinden biraz bahsetmek lazım. HTŞ'nin açıklamasına göre sahadaki son dönemde gerçekleştirilen casusluk operasyonları ABD istihbaratıyla, yani CIA olduğunu ifade ediyorlar. CIA ile bağlantılı olduğu öne sürülen kişilere yönelik gerçekleştirildi. Bu operasyonlarda çok sayıda kişi gözaltına alındı ve aslına bakılırsa operasyonlar çok da yeni değil. Yani biz geçtiğimiz aylarda, hatta birkaç yıl öncesine kadar Heyet Tahrir-i Şam'ın İdlib bölgesinde birçok muhalifi, birçok sivili gözaltına aldığına dair haberler duyuyorduk. İşte bu haberlerle birlikte farklı şeyler gündeme geliyordu. Yani bu operasyonların kime karşı gerçekleştirildiği, işte istihbaratla bağlantılı kişilere karşı gerçekleştirildiği diyenler vardı. Muhalif, yani HTŞ muhaliflerine karşı gerçekleştirildi diyenler vardı. Ancak son olarak geçtiğimiz ay HTŞ'nin yayınladığı bir açıklamayla bölgede Amerikan istihbaratıyla bağlantılı olduğu öne sürülen hücrelere yönelik operasyon gerçekleştirildiği ilk defa ilan edildi kamuoyuna. Bununla birlikte şimdi aslında olayın gelişme sürecini sahadan edindiğimiz bilgilerle aydınlatmaya çalışırsak saha bilgileri, yani resmi olarak sayılmayacak bilgiler şu yöndeydi. Heyet Tahrir-i Şam'ın içerisinde bazı unsurların, bazı kişilerin, bunların içerisinde yöneticiler de olduğu iddia ediliyor. Bazı kişilerin Amerikan istihbaratıyla iletişim halinde olduğuna dair haberler ilk başta ortaya çıkmıştı. Ve bu haberlerin ortaya çıkmasıyla birlikte Daha doğrusu bu haberler şöyle ortaya çıktı. Türk istihbaratı Heyet Tahrir-i Şam'a bir bilgilendirme yapıyor. Bu tabii ki bir iddia. Bu bilgilendirmede de Heyet Tahrir-i Şam içerisindeki bazı isimlerin Amerikan istihbaratıyla bağlantı içerisinde olduğu ifade ediliyor. Bunun üzerine de HTŞ kendi içinde bir operasyon başlatıyor. O da dediğim gibi işte geçtiğimiz ay yayınladığı bir açıklamada bunu ifade etmişti HTŞ. Burada operasyonla birlikte çok sayıda kişi gözaltına alınıyor ve gözaltına alınanlar arasında orta seviyede diyebileceğimiz yöneticiler de var. Hatta bu gözaltına alınmalar, sorgulamalarla ilgili sosyal medyada ortaya atılan iddialarda HTŞ'nin bu gözaltına alınan kişilere yönelik oldukça kötü muamelede bulunduğu, işte işkence iddiaları, gözaltına alınan kişilerin bir gözaltı değil de alıkonulmuşçasına, işte ailesine haber verilmediği vesaire gibi iddialar da oldukça dikkat çekici iddialardı saha kaynaklarının aktardığı bilgiler ışığında. Burada şundan da bahsetmek gerekiyor. Yani son dönemde Heyet Tahrir-i Şam'a yani HTŞ'ye katılan kişilerin bir takım bölgede düzenlenen askere alma kampanyasıyla HTŞ'ye katılan kişiler olduğu biliniyor. Yani geçmiş videolarımı izleyenler de bilir. Ben HTŞ ile Suriye'nin kuzeyindeki Türkiye'nin desteklediği o muhalif gruplar arasındaki ayrımı şu noktada değinmiştim. Bir grup, yani Türkiye'nin desteklediği grup daha çok para için, bir maddiyat için, maddi bir endişe içerisinde olduğu için bir maddiyat için savaşıyor. Ancak HTŞ tarafına baktığımızda HTŞ'nin başarılı olmasında, bölgede istikrar sağlamasındaki unsur HTŞ tarafının daha çok ideolojik olarak olaya baktığını söylemiştim. Yani ortada bir maddi bir kaygı söz konusu değil HTŞ tarafında. Ancak son dönemde HTŞ'nin askere alma kampanyalarında işin içerisine biraz da paranın girdiğini görüyoruz biz. Yani paranın girdiğinden kastım maddi bir takım beklenti içerisinde olan kişilerin de HTŞ saflarına katıldığı, yani asker olarak HTŞ saflarına katıldı ve dolayısıyla burada bu parantezi açmamın nedeni de maddi kaygılarla HTŞ içerisine katılan bu kişilerin dolayısıyla yani yine maddi kaygılarla bölgedeki farklı istihbarat servislerine çalışabilme ihtimalinin olduğu. Ben tümü böyledir demiyorum. Tümü bu asker alma kampanyasıyla katılanların tümü istihbarat servislerine çalışıyordur demiyorum. Ancak bu oldukça yüksek bir ihtimal. Bu asker alma kampanyasından da bahsettim. Ve son olarak hemen şu haberde de göstereceğim size. Ebu Maria el-Kahtani. Bildiğiniz gibi dün HTŞ'den yapılan bir açıklamayla kendisinin gözaltına alındığı ve sorgulandığı ifade edildi. Nitekim HTŞ aslına bakılırsa açıklamayı biraz geç yayınladı. Yani bir süredir zaten Kahtani'nin işte 10 gündür, yaklaşık 10 gündür sosyal medya hesabında hiçbir paylaşım yapmadığı, en son işte yanlış hatırlamıyorsam hastalandığını söylemişti. Bir paylaşım yapmıyordu ve hakkındaki söylentiler bayağı bir ayyuka çıkmıştı. Yani HTŞ içerisinde bu casusluk operasyonu kapsamında Ebu Maria Kahtani'nin de gözaltına alındığı ve sorgulandığı ifade ediliyordu. Nitekim dün sosyal medya hesabımı takip edenler de bilecektir. Dün HTŞ bir açıklama yayınladı ve Kahtani'nin gerçekten ilk defa gözaltına alındığını söyledi. Şimdi Ebu Maria Kahtani kimdir? Biraz da bundan bahsetmek gerekiyor. Ben kısaca bahsedeceğim. Irak geçmişi olan bir isim kendisi. Suriye İç Savaşı'nın başladığı dönemden bu yana Suriye'de olan birisi. Hatta bazı rivayetlerde kendisinin Irak'tan Ebu Muhammed el-Cevlani ile birlikte Suriye tarafına gönderildiği de iddia ediliyor. Tabii ki bunlar bu son söylediğim sadece iddia minvalinde bir ifade olduğunu belirtmek lazım. Yani Ebu Mariel Kahtani, hatta Arap kanallarından da baktığımızda kendisinden Cevlani'nin bir numaralı yardımcısı, yani 2 numara, HTŞ içerisindeki 2 numara olduğu iddia ediliyor. Bu böyle mi, 2 numara mıdır değil midir? Bunu tam olarak ben bilmiyorum. Ancak baktığınızda kendisinin HTŞ içerisinde çok üst düzey bir isim olduğunu söylemek mümkün. Şimdi Ebu Mariel Kahtani zaten 2013 yılından bu yana çeşitli tartışmalar içerisinde olan bir isimdi. Yani işte son olarak bölgeyi takip edenler bilir. El-Kaide'nin kendisini feshetmesi yönünde, artık El-Kaide'nin modasının geçtiği, döneminin bittiğine yönelik açıklamalar yapıp en son bayağı bir dikkat çekmişti Ebu Maria ve ardından da bu açıklama, kendisini, El-Kaide'nin kendisini feshetmesi yönündeki açıklama bayağı bir sosyal medyada tartışılmıştı. İlgilileri bu konuyu bilecektir. Yani sürekli bu şeylerle gündeme gelen bir isimdi. Bu tarz tartışmalı ifadelerle gündeme gelen bir isimdi. Bazı dönemlerde kendisinin işte farklı çevrelerce, farklı taraflarla iletişim halinde olduğu, bu farklı taraflardan kasıt da işte devletler ve istihbarat servisleriyle bağlantılı olabileceği önünde çok ithamlar bulunuyor. Tabii ki bunlar sadece itham seviyesindeydi. Ancak son olarak HTŞ'nin kendi içerisinde kurduğu, kendi açıklamasına göre söylüyorum HTŞ'nin özel bir kurul Ebu Mariel Kahtani'yi alıyorlar ve sorguluyorlar ve bu sorgulamanın gayet şeffaf bir şekilde yürütüldüğünü ifade ediyorlar. Ve ardından bu sorgulama çerçevesinde Kahtani'nin kendi başına, yani merkezden bağımsız bir şekilde farklı istihbarat çevreleriyle iletişim kurduğu tespit ediliyor. Ve ardından yani bu farklı istihbarat çevreleri, farklı çevreler kim olarak dediğimizde bunun birinci olarak saha kaynakları Türkiye'yi, ikinci olarak da CIA'yı işaret ediyorlar. Yani Amerikan istihbaratını, dış istihbaratını işaret ediyorlar. Şimdi Ebu Maria Kahtani tabii dikkat çeken bir isim. Çok üst düzey bir isim HTŞ içerisinde. Cevlani'ye çok yakın bir isim. Nitekim bu fotoğrafta da görüyorsunuz. Yani Cevlani'yle fotoğraflar var. Son dönemlerde kendisi yüzünü pek açmıyor ama yüzü açık olan fotoğraflar da var Kahtani'nin.
Ve HTŞ tarafından yayınlanan gözaltı açıklamasında şimdi birkaç nokta var aslında dikkat çekilen. İlk olarak aslında benim dikkatimi çeken nokta HTŞ'nin bu kadar hızlı bir refleks alarak bir açıklama yayınlaması. Çünkü benim takip edebildiğim kadarıyla yani en az 2 yıllık bir süreç içerisinde çok sayıda kişi gözaltına alındı İdlib'de. Casusluk suçlamasıyla gözaltına alındılar. Ancak bunlarla ilgili HTŞ resmi bir açıklama, son yayınlanan o Amerikan istihbaratı ile ilgili raporda, açıklamadan bahsetmiyorum. Geçtiğimiz ay yayınlanandan bahsetmiyorum. Bunlarla ilgili, bu gözaltına alınan kişilerle ilgili resmi bir açıklama yayınlamadı. Yani bu kişilerin kim olduğu, neden gözaltına alındığı, hatta bunların bazılarının aileleri mail yoluyla bana kadar ulaşmıştı. Yani böyle bir işte bir gözaltına alınma var, neden olduğunu bilmiyoruz vesaire diye birilerini bırakıyorlar, tekrar alıyorlar vesaire. Sürekli böyle bir gözaltı, sürekli bir sorgu işlemi vardı sahada. Ancak bunlarla ilgili HTŞ hiçbir açıklama yayınlamıyordu. Hiçbir şeffafiyet söz konusu değildi aslına bakılırsa. Ancak Ebu Mariel Kahtani'nin çok kısa bir süre içerisinde gözaltına alınması, muhtemelen kamuya mal olan bir isim olduğu için, kendisi tanınan bir isim olduğu için hemen ardından bir açıklama yayınladı HTŞ ve gerçekten bu suçlamaları doğrular nitelikteydi. Kahtani'ye yönelik suçlamaları doğrular nitelikteydi. Ancak açıklamada HTŞ bir yandan da o HTŞ'nin ifadeleriyle Suriye devrimine zarar gelmemesi için oldukça ifadeler böyle özenle seçilmiş ifadelerde açıklamadaki. Şimdi Kahtani gözaltına alındı. Ne oldu? Biraz da bundan bahsetmek lazım. Şu ana kadar benim en azından sahada ulaşabildiğim bilgiler, HTŞ'nin gözaltına aldığı kişilerin çok çok az bir kısmının serbest bırakıldığı yönünde. Çok az bir kesimden bahsediyorum. Geri kalanlarının halen daha içeride sorguda olduğuna dair sahadan bilgi aktaran kaynaklar var. Ancak Kahtani'ye baktığınızda dediğim gibi tanınmış bir isim olmasından kaynaklanıyor herhalde. Kahtani gayet usule yapılması gerektiği şekilde, yani usule uygun bir şekilde sorgulanmış ve ardından da bütün elindeki şeyler, yetkilerden men edilerek, bütün elindeki yetkiler askıya alınarak serbest bırakıldığı yönünde ifadeler var. Yetkilerin askıya alındığı HTŞ açıklamasıyla sabit. Ancak serbest bırakıldığı yönde iddialarda saha kaynaklarının iddiaları. Açıkçası ben daha da farklı bir şey olacağını zannetmiyorum. Yani Kahtani'ye karşı farklı bir tavır alınabileceğini zannetmiyorum. Hatta benim şu görüşüm de var. Yani Kahtani ilerleyen dönemlerde yine başka bir yerden bir yönetici, başka bir konumda vesaire de çıkabilir. Yani bu suçlamalardan aklanabilir. Ancak son içerisinde bulunduğumuz durumda baktığınızda Kahtani'nin farklı istihbarat servisleriyle iletişim halinde olduğu, iletişim içerisinde olduğu Teyit edilmiş durumda. Yani Kahtani'yi tanımayanlar için aslında biraz daha bu şeyi de genişletmek gerekiyor kim olduğunu. Kendisi işte mesela Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'a yönelik övgü dolu ifadelerle de tanınan bir isimdi. Ondan Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan övgüyle bahsediyordu. Hatta en son bir rahatsızlanması olmuş Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın. Orada da bir tweet atıp oradan kendisine iyi dileklerinde, şifa dileklerinde bulunmuştu Kahtani. Bu açıklamalarla aslında Türkiye'deki iç gündeme de biraz müdahil olmaya çalışmakla farklı çevrelerce de eleştiriliyordu aslına bakılırsa Kahtani. Böyle bir operasyonla şu anda devre dışı bırakılmış olması da bu bakımdan oldukça önemli. Yani ben burada notlarım arasında da yazmışım gözaltına alınma süreci ve başkalarına uygulanmayan şeffaf bir sorgulama demişim ki gerçekten de böyle. Yani son dönemde HTŞ'nin gerçekleştirdiği operasyonlarda özellikle bu casusluk ithamıyla gözaltına alınan kişiler hakkında çok ciddi bir yani şeffaf olmayan bir süreç ilerliyor baktığınızda. Yani hiçbir şekilde bir herhangi bir açıklama yok ve bazı duyumlarda bu gözaltına alınan kişiler arasında işte bölgede Beşar Esed rejimine karşı savaşan Türklerin de olduğu ifade ediliyordu. Ancak bunların tabii ki hiçbirini resmi olarak doğrulayamıyorsunuz çünkü HTŞ tarafından bu konuda yapılmış resmi bir açıklama yok. Yani biz şunu şunu gözaltına aldık, şu suçlamadan dolayı gözaltına aldık diye herhangi bir ifade yok. Bu gözaltına alınanların akıbetinin tıpkı Ebu Mariel Kahtani'de olduğu gibi ne olacağı hakkında da bir şey yok. Yani şunu demek istiyorum. Ebu Mariel Kahtani'nin görevleri elinden alındı. Kendisinin serbest bırakıldığı ifade ediliyor ve olay bu kadar. Yani burada sona ermiş gibi görünüyor. Ancak diğer gözaltına alınan kişilere baktığınızda ne oldukları, nerede oldukları belli değil. Yani bazılarının ailelerinin hala uzun zamandır kendilerinden haber alınamadığı da ifade ediliyor. Benim diyeceklerim şimdilik bu kadar. Yani İdlib konusunda HTŞ özeline baktığınızda sahada Beşar Esed rejimiyle bir Rusya ve İran tarafından desteklenen Beşar Esed rejimiyle bir zaten çatışma süreci var. Sürekli tazelenen, özellikle Halep'in batı kırsalı olmak üzere, İdlib'in güneyi olmak üzere belli bölgelerde karşılıklı olarak çatışmalar devam ediyor. Türkiye'nin Beşar Esed rejimiyle normalleşme süreci var. Türkiye'nin oradan asker çekmesi durumunda İdlib'in ne olacağı gibi konular var ve bütün bu konularla birlikte şu anda da biz uzun süredir HTŞ'nin kendi içerisinde bir casus ağını yok etme operasyonu gerçekleştirdiğini görüyoruz. Aslında dediğim gibi bu konu uzun bir süredir vardı. Uzun bir süredir arka planda bu konu devam ediyordu. Sorgulamalar, gözaltılar devam ediyordu. Ancak Ebu Mariel Kahtani'nin gözaltına alınmasıyla konu iyice kamuoyunun önüne serilmiş durumda. Bu konuda gelişmeleri takip edeceğim ben ve ilerleyen süreçlerde farklı bir durum olduğunda tekrar böyle bu yayınlarla sizleri bilgilendirmeye çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar.